Seslense, yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size. Ben Mustafa Kemal'im, hey, ben Mustafa Kemal'im. Büyük büyük denizlerim vardır benim. Hürriyeti içmiş kafkalarım, hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim. Ulusumun yarınında sevincim. Ben Mustafa Kemal'im hey, karanlığı deler gözlerim. Dalgalara binip gelmiş kahraman, gökte gözlerine türküler yaktığımız. Hani bir güneş doğmuştu ya Samsun'dan, işte benim, ben Mustafa Kemal. Ölmek yaşamaktır vatan uğrunda deyip öyle girdim savaşa. Komut verdim, şahlandı cümle vatan. Boğdum kör tali zindanında, bahtı gülen anaları yurdumun. Gökleri, dağları, denizleri, yarınları güvenip de uyuduğum aslan yerli ışığı sınırlarımın. Mehmetleri, tutun ellerinden yüreklerinizi, sevgilerinizle beni yıkayın. Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından gelir sesim. Sevdiğim bir tanem Türkiye'lim, sen var oldukça belli ki ben Mustafa Kemal'im. Sen var oldukça belli ki ben Mustafa Kemal'im.